Sevgili izleyenler, Yenikapı'daki fuar alanındaki ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda Umurbey Belediyesi'nin standındayız. Yanımızda sevgili başkanımız Erdal Bey var. Efendim, fuara hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz efendim bugünle ilgili?
Biz önce ben kısaca kendimi tanıtarak başlayayım. Biz Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Umurbey beldesiyiz.
Buyurun efendim.
Umurbey Belediye Başkanıyım. Ben Doktor Erdal Doğan. Biz şeftalisiyle meşhur bir bölgeyiz. Tarımıyla meşhur bölgeyiz. O yüzden bu fuarla ilgili kısma gelince de bu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında tarımı nasıl yöneteceği ile ilgili bir çalıştay. Hem de burada bulunan normalde 250 belediye, 160 belediyenin burada yaptıklarını ve kooperatifle ilgili, tarımla ilgili yaptıklarının konuşulduğu, tanıtıldığı, bir bilgi alışverişinin yapıldığı bir platform. Bu hem ülkemiz için ve hem de kendi bölgemiz için güzel bir çalıştay. Ve iktidara geldiğimizde de tarımda neler yapacağımızla ilgili bir ön bilgi hazırlık, ön bilgi yurttaşlarımız için.
Hazır.
Şu anda bununla ilgili burada çok güzel etkinlikler var, çok güzel değerlendirmeler. Üreticiyle tüketiciyi nasıl buluşturabiliriz? Aradaki araçları nasıl kaldırabiliriz ile ilgili güzel güzel tartışmalar yapılıyor, güzel konuşmalar yapılıyor.
Peki başkanım, Umurbey'den biraz bahsetsek. Tabii ki tarım çok önemli. Buradaki biz görüyoruz mesela şeftalimiz olsun, elmamız olsun. Birazdan kameraman arkadaşım onları da gösterecek. Umurbey'den biraz bahsetmek istesek neler söylersiniz?
Umurbey, yani Umurbey tarımıyla meşhur bir bölge.
Tarımla beraber.
Yani daha önceden üzüm, elma ve şu anda onlar dönem dönem ülkenin kendi tarım politikaları yüzünden şu anda şeftali, nektarine kalmış bir durumda. Türkiye'nin %10 şeftalisini üretiyoruz ve genelde iç pazardan çok dış pazara, ihracata gidiyor. Biz belediye olarak da onlara buzhanemizde hizmet veriyoruz ve toplanma alanlarıyla ihracatçı ile üreticiyi buluşturduğumuz organizasyonlarımız var. O anlamda yardımcı oluyor. Bölge esasında milattan önce 300. yıla kadar dayanan bir tarihi olan bir bölge. Çünkü bunlar liman kentleri olduğu için Lapseki, Gelibolu, Umurbey, Çanakkale, Troya var. Yani bu bölge her zaman medeniyetlerin kullandığı bir bölge olmuş ve burada hep insanlık altın aramış, ticaret yapmış, gemi yapmış, yani lojistik imkanları var.
Ticaret.
Yani her zaman hareketli bir bölge olmuş.
Hareketli bölge.
Şu anda biz de onlara bir katkı yapmaya çalışıyoruz.
Peki sevgili başkanım, siz bir hekim gözüyle baktığınız zaman katkılarınız nasıl? Mesela burada birkaç şey görüyoruz ama bunlar acaba Umur Bey'le ilgili değil herhalde ama
Bu Umurbey'de projemiz, deniz kenarı projelerimiz ama
hem sağlık turizmiyle ilgili bir şeyler var mı ya da mutlaka doğal güzellikleri olan bir yer. Ben şu ana kadar gelmedim ama inşallah gelmeyi çok isterim.
oksijenin yüksek olduğu bölge. Ya şöyle, bu bölge tarım bölgesi olduğu için genelde bu bölgede
Tesisler var mı? Mesela böyle tatil yapılabilecek yerler var mı?
yok. Yeni yeni. Bizim bölge biraz denize kıyımız var fakat bakir bölge. Biz yeni yeni işte bu sitelerle yeni yeni oteller yapılmaya başlanıyor.
Tesisler var.
Tabii bunun bizim tarım arazilerini yok etmeden onu koruyarak yapmamız gerekiyor. En önemli şey Çanakkale bölgesinde hani genelde turizm anlamında sıcak su turizmi oluyor bizde. O anlamda onlarla ilgili bizim bölgede yok. Bizim bölge genelde tarım. Yani biz şeftali üretiyoruz. Bize gelip gezebilirsiniz, doğayı gezebilirsiniz. Elinize şeftali aynen şeftali toplayabilirsiniz.
Sulu sulu şeftaliler <laughs> yiyebiliriz.
Yani kaplıca turizmi bizim yanlarımızda var fakat bizde yok.
Evet. Yan tarafta kalıp sizin oraya da gelinip gezilebilir.
Aynen. Yok, biz zaten o turlarda bir nokta olmaya, o rutta bir nokta olmak için elimizden geleni yapacağız, yapıyoruz.
Bizler de özellikle Balkanlarda, Trakya'da ya da Çanakkale'de Balkanlar TV ailesi olarak bugün sizi ziyaret ediyoruz. İzleyen dostlarımız var. Umur Bey'i biraz daha onlara biz anlatmış olalım sizin desteğinize.
Bizde Balkan göçmenleri çok. Zaten oradan gelen bir sürü dostumuz var. Sonra tekrar oraya şimdi gidip gelenler var. Her iletişim halindeyiz zaten. Yunanistan olsun, Bulgaristan, Makedonya'ya kadar, Bosna'ya kadar. Zaten bizim o bölgede insanlar var. Köyleri var, şehirleri var, yani mahalleleri var.
Eyvallah.
Onlarla da devamlı temas halindeyiz.
Eyvallah.
İnşallah bir Balkan şehriyle kardeş şehir olur. Daha güzel projeleri birlikte yapabiliriz.
İnşallah.
Çünkü ekstra imkanlar sunuyor bu.
Eyvallah. Tabii.
Özellikle Avrupa hibeleri konusunda.
Bunu çalışmak lazım yani.
Onu çalışmamız lazım.
Evet, tabii.
O ülkelerdeki insanlardan da bize yardım etmelerini bekliyoruz.
Biz aslında Balkan ülkeleriyle sürekli bir temas halindeyiz. Orada da programlar çekiyoruz. Birçok Balkan ülkesini gezip dolaşıyoruz. Mutlaka sizinle irtibat kuracak bir kardeş belediye bulunacaktır diye. Belki de biz ona vesile oluruz diye umuyoruz.
Olursanız çok teşekkür ederiz. Sonunda hepimiz insanlar kazansın.
Ne demek? İnşallah. Tabii. Tabii ki buradaki halkımız kazansın.
Ülkemiz kazansın.
Umur Bey, Çanakkale ve Türkiye'miz kazansın. Efendim ben Başkan Bey'e, Erdal Bey'e bu sıcak karşılamasından dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı olsun fuarınız. Son birkaç mesajınız varsa başkanım, dostlarımıza, Umur Bey'e.
Ben herkese teşekkür ederim. Herkesi Umur Bey'e beklerim. Yani şeftali yemeye beklerim. Size de çok teşekkür ederim. Başarılarınız devamını dilerim. İnşallah bize bir kardeş şehir bulursanız da buna vesile olursanız da çok çok teşekkür ederiz.
Tabii. Bununla ilgili Şaban Bey'le beraber biz çalışalım. Makedonya'dan böyle bir kardeş şehir bulabilir miyiz Şaban Bey?
Gerçekten çok hoş meyveler. O anlamda tabii ki yurt dışına ihraç edilmesi bir ticari bir kazanç ama keşke daha çoğalsa, bu ürünü insanlarımız da yiyebilse, değil mi sevgili başkanım?
İç pazarda var ama fiyatlama anlamında dış pazar daha karlı olduğu için, daha katma değerli olduğu için daha cazip geliyor.
Daha cazip, tabii daha cazip. Eyvallah. Ama Umurbey'e giderseniz <laughs> bu güzel şeftalilerden yiyebilirsiniz sevgili dostlar. Değil mi başkanım?
Evet.
Evet. Umurbey'e tüm dostlarımızı bekliyoruz sevgili insanlar.